Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Party Animals oynuyoruz. Yanımda Köksal Demert ve Ömer var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum kardeşim.
Ne yapıyorsun lan sen onu nasıl yaptın?
Ve bir tane de yanımızda bot ekledik. Birbirimizi tokatlayacağız. Aa, Ömer nasıl vurdun lan öyle? Hayır hayır hayır.
Mınçıkam yok mu ya benim? Aa! Lan tut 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 tut.
Allah hayır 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 hayır. hayır.
Öf,
Oha.
Ben öldüm.
Ömer'i yok ettim. Aa, G G kazandım.
Öbür mouse'la oynayacağım.
Uya! Oğlum ne kadar kolay ya.
Başlıyorum tamam.
Ko ko.
Köksal da Görkem'i indirmeliyiz.
Hayır, beni indiremezsiniz.
Dur şu arbaleti elime alıp geliyorum.
Sen gel benim çakma be.
Ömer bir dakika, ben bir hemen oyn.
Görkem bu durmuyor.
Şak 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 şak. Ku ku ku. Gelin lan buraya. Kalabalıkta pati atanın tenhada miyav olmaz kardeşim.
Tam ben takla atmıyorum.
<laughs> Ya oğlum ikiniz de niye de salak gibi düştünüz?
Hayır hayır.
Bu kadar kolay olamazsınız ya.
<laughs>
Hu.
Ben ben e, o kürek olmadan oynayamıyorum.
Abi Ömer sadece kürekle oynuyor bile.
Hayır.
Abi düşüyorum ben ya.
Şu kontrollere alışmak benim için zor ya. Ben çok bilgisayar oyunu oynayan birisi değilim biliyorsun. Ondan biraz da zorlanıyorum.
Sus. Sus, konuşma. Al şunu. Al şunu. He, çarpıl.
Hayır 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 hayır.
Tamam başlıyorum başlıyorum.
Seni lanet, seni lanet adam. Kolaydı bu arada.
Hadi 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 Görkem'e Görkem'e avantaj var.
Anın saniyesinde kazandı.
Oğlum direkt nasıl kazandım lan? Kolaydı bu arada.
Avantaj avantaj.
<laughs> Avantaj avantaj.
Avantaj.
Arkadaşlar bu arada oyunun amacı milleti bayıltıp aşağıya atmak da. Köksal diye ne yapıyorsun abi? Allah Allah. Gang Beast'i bilenler bilir arkadaşlar. Gang Beast'in çakması. La oğlum bak elinde elinde tutma bak.
Onu bırak.
Yetmez benim beş dakika daha anne. Dur.
Bırak.
Oğlum bittin lan sen.
Onu bırak.
Hayır sen beni bırak.
Aa.
Lan ben de çarpıldım.
Kimin çarpıldı? Ya gene nasıl çarpıldım ya?
Aa. Kafana yapıştırdığım için. Ben bayıldım.
Allah
Bir bırak. Bir bırak.
Sen sen beni bırak.
Beni bir bırak.
Allah'ım bu oyunda ping beni öldürüyor lan.
Beni bir sağ.
Yalnızca pingden ölüyorum bu oyunda.
Ah.
Ömer ağlama Ömer.
Ya.
Geber.
Ulan botu attım sonra karakter atladı kendisi.
Geber. Geber.
Ya sabır ya.
Geber. Geber.
Bir dur da ayağa kalkayım dur.
<laughs> Geber. Geber. <laughs> Lan nasıl geliyorsun? Abi çarpıla çarpıla geliyor. Tipe bak.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Oğlum bende ping var. Ping'i nasıl azaltabilirim ya?
Aa düş.
Git internet al. <laughs> Aa, kolaydı bu arada.
Hayır.
Şerefsiz. Windows'ydi lan benim.
Ya abi Görkem çirkefleşti.
Nasıl bu kadar şey yapıyor oğlum?
<laughs> Çirkefleşti.
Hard, hard oyna Görkem.
Sen internet kötü olan sendin hani.
Hard
Gel lan buraya. Terbiyesiz Ömer. Hua. Hua.
yapamıyorum.
Şimdi var bak. Ömer'e kafa atacağım arkadaşlar. Wow. <laughs> Gel buraya. <laughs> Dodge. Hua. Dodge.
Uf.
Dodge. Aa, hayır. Hayır ya, hayır. Şimdi sabahtan beri yapacak. Aa. Öldüm ya.
Öldün. Yalan söyleme.
Ya şaka.
Oha, oha bota bak.
Bırak beni. Bırak. Bırak beni. Bırak beni. Ya.
Botu aslında benim klonum.
O.
Bir tane bir tane film vardı ya.
Bot, bot bırak beni. Bot. Bot. Terbiyesiz bot. Gel buraya şimdi sen. Şş, ben öldüm arkadaşlar.
Hüseyin Bolt mu?
Şaka.
Ha pardon.
Tak. Ömer ve esprikleri.
Hüseyin.
Git lan. Aa, ne yaptın? Adamı aşağı atıyordum.
<laughs> Oha herif hala vuruyor.
Ya gene çarpıldım.
Lan hayır. Aa.
Elektro halay.
Hayır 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 hayır.
Geldi.
Ya oğlum ya, şerefsiz bot.
Oğlum.
Geleceğim geleceğim. Aa, öldüm.
Görkem'e atayım.
Lan hayır. O of, kafayı nasıl bir koydum.
Sen.
Gel buraya Köksel'de.
<laughs> Hayır kurtar.
Tak. <laughs> Oğlum dur dur, beyzbol sopasını alayım, sen bittin.
Abi
Kapat kapat.
Bir dakika. Gel buraya çocuk adam. Sırada ya.
öldüm ben.
Kesinlikle öldün, geber. O. Ben de öldüm.
Ya üstümden çık.
Öldüm.
Ya ben bu botun. Ya bir sal ya gerizekalı.
<laughs> Bu da gerizekalı demeyin de ne bileyim.
Bak gene bak.
Şaka yaptım. Gel buraya Ömer.
Ya. Ayağa kalkamıyorum.
O Dodge. Dodge. Şimdi gel buraya. Aa. Şap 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 şap. At lan bot. Ömer aşağı. Ömer aşağı.
Ya ulan bu bot nasıl oynuyor?
Oğlum bot senden benden iyi oynuyor. Hayır hayır. Hayır Köksel'di.
Ya işte bu yüzden bot istemiyorum.
Hayır. La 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 çarpılıyor.
Üf, tenis raketi şimdi mi geldi ya?
Çarpıldım.
<laughs> Botu nasıl geliyordu ha?
Beni bayıltıp durmayın yeter. Yeter. Gel lan. Gel lan buraya. Yeter lan.
Nasıl yapıyor ya?
Git lan.
Sopayla yapıyor adam.
Yeter. Terbiyesiz adam.
Oha. <laughs> Kızı çağırdı.
Tak.
Lanet olsun ping.
Tak. Hah, gel lan buraya. Terbiyesiz bot. Gel buraya. Elinden tuttum götürüyorum. Hah. Öl lan orada.
Şeker ister misin?
Evet. Terbiyesiz Ömer. Boş yapma. Aa, hayır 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 hayır. Oha, botun atışa bak beni.
Oğlum bu bot süper atıyor.
<laughs> Bot alıyor atıyor.
Ulan benim içindeki herkesin bir kupası var.
Dur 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 dur. Botun bile kupası var, senin yok Ömer.
Ya drop yiyorum ya.
Şak.
Neden?
Şak. Aa. <laughs> Ya git git.
Bir saniye F P S drop yiyorum şu an.
Allah kahretmesin.
O. Ben ben öldüm.
Bota baksana.
E, hayır ölmedim. Dur bot. Salak Ömer düştü. Lan hayır hayır. Aa, Ömer nasıl geri geldin lan?
Dur dur botu kaldırmayacağım.
Abi şeyi niye alamıyorum? Silah. Hu. Şak. Lan alamıyorum.
Kaldırmıyorum. Kaldırmıyorum.
Aa. Lan Ömer. <laughs>
Sopa uçtu aşağıya. Mınçıka gelsin ya.
Mınçıka mı gelsin? Vah. Dur dur, küreklere fısıldayan adam benim. Dur çekilin, küreklere fısıldayan adam benim. Ben alacağım.
Lan.
Hua, küreklere fısıldayan adam küreği aldı.
Ya bu bir oraya.
Oh, triple kill. Quadra kill. Dur dur, penta kill geliyor. Penta kill.
Dur atıyorum bunu. Dur dur. La dur.
<laughs> Kend-, kendisi gitti ya.
Kaldım.
Salak kendisi gitti. Kazandım galiba.
Ya Ömer'e attım ya.
Aa, kolaydı.
Yanlışlıkla Ömer'e attım.
<laughs> Aa, ben direkt öldüm. Şaka. Gel buraya Ömer. Beni deli etme. Beni deli etme.
Ah o da oldu mu, mutlu musun?
O. Vay, ikisi de gitti. Şimdi sıra Köksal'deydi. La tutma kafamdan. Hayır hayır.
Ben bugün niye oynayamıyorum oyunu ya?
Git lan.
Hayır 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 hayır. <laughs> İkimiz de gittik.
Aa, kazandım, kolaydı.
Yok ya.
<laughs> Ya kolaydı. İki elde üst üste kazandım ya. Bu kadar kolay olamazsınız bu arada.
Abi ben direkt garantici olacağım.
Gel buraya Ömer.
Ben garantici olacağım.
Neyse gelme.
Bırak beni sal beni.
Ya hayır, sen niye direkt... Hayır hayır düştüm. Kulu kulu.
Bak kodumun botuna bak bak bak. Ben çıktım ya o da çıkacak.
Kafana kafana vuracak o.
Çıkamıyorum.
Dur dur, şurada enerji içeceği var. Yedim yedim enerji içeceği yiyerek.
<laughs> Botu aşağı attım.
Enerji içeceği yerim lan ben. Gel buraya Ömer. Ömer o. Öldüm.
Kürek.
Şaka yaptım.
Kürek.
Aa.
Kürek.
Ya hayır. <laughs> Hayır. Ömer çirkefleşti. Bu ne oğlum, ses, sesi falan değişti.
Kürek.
Ya öldüm oha.
Kürek.
Oha ya öldüm.
Kürek.
Terbiyesiz adam. Nasıl vuruyor ya?
Kürek. Kürek.
Küreklere fısıldayan adam. Bak nasıl vuruyor.
Kürek.
<laughs>
<laughs> Ayağa
Kürek.
Arkadaşlar, arkadaşlar
kalkalım.
Kürek.
<laughs> Ömer'e kürek sal salmayalım.
Kürek.
Hop.
Kürek.
<laughs> Kafayı yedi lan kürek diye.
<laughs> Hayır.
<laughs> Düştü. Salak düştü. Hadi. <laughs> Bu oyunu Köksal diye kazanacak.
Oğlum.
<laughs> Küreklere fısıldayan adam yukarı çıkamıyor. <laughs> Köksal diye tam gelirken kafasına vursaydın ya.
La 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 la.
Vur kafasına Köksal diye, vur vur.
Bırak beni. <laughs> Bırak.
<laughs> Kafa at Köksal diye, kafa at, kafa at. Mert kafa at. Mert ne terbiyesiz adamsın.
Ya sikerim ya.
<laughs> Lan hadi.
Kim kazandı?
Hadi.
Ömer bırak beni.
Ömer kazandı.
Ya of.
Hayır.
Evet Ömer kazandı.
Aa, ben kazandım. Kürek.
<laughs> Hayır hayır.
Kürek.
Arkadaşlar kürek var mı?
Kürek.
Ömer'e salmayın. <clears throat> Arkadaşlar siz de Party Animals videosuna katılmak istiyorsanız açıklama açık aa konuşamıyorum. Açıklamadaki linkten Discord adresine gelip e, orada kanal var bir tane, oraya yazmayı unutmayın. Aa video çekeceğimizde haber verip çekeriz.
Geri geldim.
Hayır. Ben boğuluyorum.
Aha, aha Mınçka.
Goluyor goluyor.
Abo bu eli ben kazandım.
Hayır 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 hayır.
Hayır bırak Mınçka'yı. Ben nereye gidiyorum?
Çıkamıyorum. Çıktım. Hah.
Lan.
Bana mı F P S drop oynayacak?
Aha gelin buraya. Şap şap şap. Roket geliyor.
Eşeden.
Ya yine düştüm.
Hayır mın.
Gel buraya Ömer. Aa, Köksal de gel buraya.
Bırak bırak bir saniye. Ben şu an F P S'im bir.
Bir saniye. <laughs> Abi Allah rızası için. Oha, bota nasıl vurduğumu gördün mü Ömer? Sana da böyle vururum. Şu içeceği içeceğim ben.
Lan ya bu benim karakter bir türlü tutamıyor şu şeyleri ya.
Bırak. Bırak lan.
Roket geliyor. Allah belamı versin geliyor.
Ömer roket, Ömer roketin içine atacaktım.
Ay.
Eyvallah roket roketten kurtardın beni.
Beraber gideceğiz ha. <laughs> Ömer. Atla bak, atla bakayım oraya.
Ya şuraya ki.
Atla. Hayır hayır. Ya hayır ya. Ciddi misin?
Hadi bay bay. Ah, değilim.
Aa, Ömer niye ağlıyorsun Ömer? Ömer ağlama. Ömer ağlama.
Ağlamıyorum.
Ey Ömer ağlama.
Ya ben kapatıyorum, ben bayılıyorum. Bıktım ya.
Al Ömerciğim. Görüşürüz. <laughs> Aa, Ömer ne oldu? Roketi attım en son seni.
Bomba geldi. Allah belamı versin, bomba geldi.
Ulan oha uçtum uçtum anında uçtum bir de.
Ro- roket seni uçuruyor oğlum.
Hayır ben yarım saattir olduğum yerde duruyorum.
Kürek. <laughs> Kürek. Ömer taktikleriyle kürek nasıl oynanır? Hua. Hua. Lan. Öldü mü lan? Ana. Öldü.
Şu ayar yani.
Gideyim bari. İnşallah. Aa, öldüm. Abu. Bu kadar.
F'ye bas tutun, F'ye bas hemen tutun zıpla öldüm ya.
Sen bana sen bana oyunu mu öğretiyorsun Ömer?
Ya karakterler yani kontrol et acayip derecede kötü bu oyunun ya.
Sen dünkü videoyu izlemedin mi? <laughs>
Siz kontrolleri nasıl kullanıyorsunuz? E, hassasiyetiniz kaç?
Vallahi hiçbir şey ayarlamadım ben.
Ya ben de hiçbir şey yapamadım. Hop. <laughs>
Ben biraz azaltacağım çünkü çok kayan bir şey zaten seksen
Koş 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 koş. Hua.
E zaten
Bak vurma, kim daha uzun kalırsa.
Ben kalırım ki. Vallahi çıkar direğe otururum.
<laughs> kendini sokar direği ya da direği kendini sokar, sokar kendini.
Ya terbiyesiz adam niye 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 öyle diyor? Terbiyesiz adam, videodayız.
Bir dakika. He tamam. Doğru cümleyi buldum da tamam susacağım. Ne yapmadığın şey mi Görkem?
Hayır. Hayır hayır. Hayır. Geber. Yes be.
Hayır ya. Tutun tutun.
Kolaydı. Çıkayım var.
Geliyorum geliyorum.
Öleceksin boşuna.
Çıkayım var. Lan kulu kulu. Heh. Tamam şimdi bak. Dövme işi yerine. Aha shotgun mı lan? Oha, tenis raketini shotgun sandım.
Oha karnıma vurdu.
<laughs>
Atıyorum ben molotofu, atıyorum. Sal atayım dur.
Botu bir botu bir daha bayılttım. Aha. Ömer.
Lan anın
<laughs>
Ya ben düşüyorum ya. Neredeyim kim bilir
Dur dur.
lan kürek yani raket kürekten
ya.
Bak bak bak. Aha bak.
daha mı O P bana mı öyle geldi?
Bak, bu arada bot öldü.
<laughs> Ölmüyor.
Görkem al. Bu eli al.
Tak lan. Gel buraya bot. Bot adam. Bana kafa atmaya falan çalışıyor. Git öl, git öl, gidersen öyle.
Hop.
Sıra Ömer'de. <laughs> Vuramadan vurdum.
Hayır Ömer kazanma, hayır.
Ömer kazanamaz. Ben varken Ömer mi kazanacak? Noob Ömer.
Görkem almalısın, almalısın, almalısın.
Ay.
Ömer noob oğlum, ben alırım tabi. Ömer kim? Bak gidiyor salak. Dur bak alayım küreği. Ağzına kürek sokacağım Ömer'in şimdi.
Diğer tarafta çıktı.
<laughs>
<laughs>
Kafasına bir geçirdim küreği. Kolaydı bu arada. Ben biraz yüzeyim.
Ah.
Ha, şimdi bir el daha alıyorum. Köksal'de. Dur dur.
Ya beni bir salın Allah'ını seversen.
<laughs> Beni bir sal, beni bir vur. Aa, hayır. Hayır.
Görkem at, Görkem at, Görkem at.
Hayır, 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 hayır.
Atıyorum.
Sen kime atıyorsun? Terbiyesiz adam. Bot hariç.
Yalnızca bot kazanırsa oyun devam edecek.
Bot hariç. Her kim kazanırsa o kazanıyor. Dur şu pompayı alayım.
Ömer nasıl attın ya?
<clears throat> Ömer sen ne? Aa, hayır. <clears throat> Hayır.
<laughs>
Hayır. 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 Yürüyüşüme bak. Ömer dayı. Hayır. Hayır. Ya.
Ah, bütün tuşlara abanma gücüyle kazandı.
Ya hayır ya.
Tamamen hile hurdayla. Kesin.
Ne hile vurdu.
Tamamen hile hurdayla Ömer kazandı ya.
<laughs>
Yeter.
Şükredin size kürek gelmedi. Yalnızca bir el kürek geldi yani.
Yeter lan.
İki el kürek gelse bir tek de kazanır.
Aa.
Şükret burada da kürek yok.
Ne vuruyorsun lan?
Ulan bu bot bana taktı galiba. Onun aynı e, kostüm değil.
Evet arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle Party Animals istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.